Bu video YEKÜV bursiyerlerine armağanımdır. Merhabalar, ben Gizem Ersoy. Spor psikoloğu olarak çalışmaktayım. Peki spor psikoloğu kimdir? Neler yapar? En genel haliyle özetleyecek olursam, üç temel konu üzerinde çalışmalar gerçekleştirip danışmanlık vermekteyiz. Bu konulardan ilki kişinin maksimumunu keşfetmesini sağlayarak ve mental dayanıklılığını geliştirerek performansını arttırmak. Bir diğeri odaklanmada zorlanma, öfke ve kaygı gibi duyguları yönetememe, antrenman, müsabaka performansının tutarlı olmaması gibi performansın önünde engel oluşturabilecek konular üzerine çalışmalar yapmak. Bunların yanı sıra kişinin iletişim, öz disiplin, doğru hedef belirleme gibi becerileri üzerine çalışmalar gerçekleştirip gelişimini desteklemek. Bunların yanında tabii ki aynı zamanda bireysel ya da bir kurum bünyesinde akademik çalışmalarımızı sürdürüp üniversitelerde dersler verebilmekteyiz. Peki bu çalışmaları kimlerle yapıyoruz? Kulüp, federasyon, spor okulları, özel okullar bünyesinde veya bireysel olarak sporcularla, takımlarla, antrenörler ve ailelerle çalışabilmekteyiz. Bunların yanı sıra hakemler, hobi olarak veya sağlıklı yaşam için fiziksel aktivite yapan sedanter bireyler de dahil olmak üzere birçok kişi ve grupla çalışmalar gerçekleştirebilmekteyiz. Tipik bir iş gününüzde size eşlik edebilecek olsaydık sizi en çok ne yaparken gözlemlerdik? Sorusunu aslında ben tipik bir hafta olarak değiştirmek istiyorum. Çünkü yaptığım işte günler farklı ve değişken olabiliyor. Ama tabii ki sabit olan bazı şeyler var. Nedir bunlar? Antrenman ve müsabaka gözlemleri, sporcularla yaptığım rutin bireysel görüşmeler. Bunların yanında beni bazı günler sahada sporcularla psikolojik becerileri geliştirmek adına uygulamalı çalışmalar yaparken gözlemleyebilirsiniz. Bazı günlerde ise sporcu ailesi olmak adı altında ailelere seminer verirken gözlemleyebilirsiniz. Açıkçası bu ihtiyaca, talebe, o haftanın dinamiklerine göre farklılık gösterebiliyor. Yaptığım iş için gereken kişilik özelliklerinden ilki sorumluluk, mesleki ve etik sorumluluk. Her şeyden önce güvenilir olmalısınız ve bu bağı kurabilmelisiniz karşıdaki kişiyle. Aynı zamanda sporcular disiplinli bir şekilde yaşayan ve düzenli rutinleri olan bireyler. Aynı öz disiplin ve çabaya sahip olmanız gerekiyor sizin de. Bu nedenle sorumluluk sahibi olmak önemli bir etkiye sahip. İkincisi ise yeniliğe açıklık. Zihinsel esnekliğe sahip olmanız, değişime ayak uydurabilmeniz gerekiyor. Üçüncü ve son olarak söyleyebileceğim kişilik özelliği ise dışa dönüklük. Spor ortamı birçok kişiyle iletişime geçtiğiniz ve dinamik bir yapıya sahip. Bu nedenle kendini rahat bir şekilde ifade edebilmek, eyleme geçebilmek, işimizi etkin bir şekilde yapabilmek için önemli bir rol oynamakta. Yaptığım iş birçok güçlü yönümü ve becerimi kullanmama fırsat veriyor açıkçası. Bunlar arasında iletişim becerileri, işbirliği içerisinde etkili bir şekilde çalışabilme, zorlu koşullarda bile pozitif kalıp harekete geçebilme, etkin zaman yönetimi ve planlama gibi özelliklerimi sayabilirim. Aynı zamanda spora olan ilgim ve becerilerimi de direkt olarak kullanabildiğim bir işe sahibim. Bu iş nasıl bir ortamda yapılabilir? Her türlü ortamda yapılabilir. Spor salonlarında, açık havalarda, sahada çalışmalar yapabilirsiniz. Veya bireysel görüşmelerinizi, grup toplantı ve eğitimlerinizi ofisten veya şu an düşünecek olursak evden online olarak yürütebilirsiniz. Ama daha çok açık havada, antrenman sahalarında, spor salonlarında olduğumuzu söyleyebilirim. İşinizi yaparken motivasyonunuzu düşüren, başka bir deyişle şikayetçi olduğunuz anlar hangileridir? Çok severek yaptığım bir işe sahibim. Tabii ki zaman zaman çeşitli zorluklar yaşanabiliyor. Ama ben bu zorlukları gelişim için bir fırsat olarak görüyorum. Bu şekilde bakmaya çalışıyorum. Hatta bazen bu durumlar motivasyonumu daha da arttırabiliyor. Açıkçası daha çok şikayet etmek yerine ne yapılabilirim, ne yapılabilir bunu düşünüyorum. O nedenle şikayetçi olduğum anlar yok denecek kadar az, yok diyebilirim bu konuya. İşimi yaparken ki en büyük motivasyonum aslında yaptığım işin kendisi. Keyif alarak ve çok severek yaptığım bir işim var. Bunun dışında tabii ki hayatlara dokunabilmek, bir sporcuya kariyer yolculuğunda eşlik etmek, onun başarılarına ve gelişimine şahit olmak, ona katkı sağlayabilmek önemli bir motivasyon unsuru benim için. Bir de tüm bunları yaparken aslında sürekli kendini yenileme fırsatı bulmak, o gelişimin devam etmesi ve öğrenci olma halinin devam etmesi yine beni motive eden unsurlardan biri.
Dışsal motivasyon kaynağım ise en büyük dışsal motivasyon kaynağım çalışma saatlerimin esnek olması diyebilirim. Çünkü zamanımı yönetme konusunda kontrol sahibiyim. Bu da benim kişisel olarak oldukça tercih ettiğim bir durum. İşiniz size farklı bir bakış açısı kattı mı? Kattıysa örnekleyebilir misiniz? Yüksek lisans eğitimime başlamadan önce bir yıllık bilimsel hazırlık döneminde sporcu beslenmesi, spor fizyolojisi, genel antrenman bilgisi gibi spor bilimlerinin temel derslerini alma fırsatı yakaladım. Bu da bana multidisipliner yaklaşımın önemini daha iyi kavramımı sağladı ve temel bilimsel bir anlayış bakış açısı kazandırdı. Bu anlamda bunu söyleyebilirim, buna örnek verebilirim. Mesleğim ve günlük yaşamım arasında oldukça yüksek bir ilişki söz konusu. Öncelikle geçmişte yaklaşık 3 yıl kadar basketbol oynadım. Bunun dışında küçük yaşlardan itibaren de hobi olarak futbol hayatımda hep vardı. Birbirinden beslenme konusunu örnekleyecek olursam, şöyle bir örnek verebilirim. Spor psikoloğu olmasam da spor müsabakalarını takip edecek, ilgili kitap ve dergileri okuyacak, dizi filmleri izleyecek ve bunlar üzerine düşünecek ve spor yapıyor olacaktım. Ki küçük yaşlardan itibaren yaptığım şeyler tüm bunlar zaten. Uzmanlık alanımı belirlerken, mesleğimi seçerken bana yol gösteren şeylerden bazıları ve tüm bu kişisel ilgi alanlarım doğal olarak işimi yaparken birçok açıdan bana katkı sağlıyor. Yaptığım işe ilişkin hayalim ve kısa, orta, uzun vadeli hedeflerim var tabii ki. Bunların arasında ilk söyleyebileceğim şey uluslararası bir değere sahip yurt dışında bir kulüpte çalışıp farklı kültürlerde de uygulamacı olarak bu süreci deneyimleme ve doktora eğitimimi tamamlama. Daha uzun vadeli bir hedef olarak da multidisipliner bir anlayışa sahip projeyi hayata geçirip bunun ülkemizdeki spor kültürünün gelişmesine katkı sağlaması gibi bir hedefim var. Hayalim ise kız ve oğlan çocuklarına ve tüm kadınlara ilham olabilmek. İş hayatınızda sizde iz bırakan bir anınız var mı? Aslında kariyerimin daha çok başındayım. Belki ileride bu soruya farklı cevap veriyor olabilirim. Ama üzerimde eşofmanlarımla yeşil sahaya adım attığım ve çalışma gerçekleştirdiğim ilk an benim için çok özeldi. Onun dışında Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde sporcumun atmış olduğu golleri bana armağan ettiğini söylemesi yine benim için çok değerli bir anıdır. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.